Merhaba arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyormuş gibi oluyoruz ama görünen köyde kılavuz istemiyor. Şu an iktidarda AK Parti var. Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi. Kademeli emeklilik konusunda EMADDER'in yaptığı girişimler çok güzel, çok değerli. Milletvekili görüşmeleri çok güzel, çok değerli. Ama sadece muhalefet milletvekilleriyle bu işler olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kendileri sağ olsunlar. Meclise teklif sunuyorlar, meclise soru önergeleri sunuyorlar. Kendi çalışmalarını sunuyorlar ama ne yazık ki iktidarın desteği olmadan pek olmuyor. Bunu biz E Y T'de de gördük zamanında. E Y T hakkında da birçok teklif sunulmuştu ama eninde sonunda AK Parti'nin teklifi geldi meclise ve onaylandı. Geçti nihayet. Geç de olsa yapıldı. Şimdi de aynı durum kademeli emeklilik için geçerli. Kademeli emeklilik konusunda da sürekli olarak EMADDER'in temsilcilerinin yaptığı girişimler çok iyi. Özellikle AK Parti gerek ilçe başkanlıklarıyla, il başkanlıklarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla görüşmeler hiç fark etmez. Bunlar değerli. Bakın yine bir EMADDER temsilcisi AK Parti. Eski de olsa bir milletvekiliyle görüşülmüş. üç dönem AK Parti Nevşehir milletvekili olarak görev yapan Sayın Mustafa Açıkgöz. Emeklilikte Adalet Derneği adalet talebimizin ziyaretimizde bir kez daha dile getirdik diyerek sosyal medyada paylaşılmış. Uzun süredir milyonlarca gündeminde olan, milyonların gündeminde olan kademeli emeklilik mağduriyetimizin tüm ayrıntılarıyla kendisine aktardık diyor. Şimdi eski milletvekili de olsa şöyle bir ben profiline baktığımda kendisini şu anda AK Parti yirmi beşinci, yirmi altıncı, yirmi yedinci dönem Nevşehir Milletvekili, yirmi altıncı, yirmi yedinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi ve eczacı olarak görüyorum. Güzel bir şey bu. Yarın öbür gün gündem olur, konuşulur. Primini doldurmuş, yıllarca alın teri dökmüş ama sadece tarih engeline takıldığı için emekliliği ötelenen milyonlarca kişinin sesi olabilir. Olmaz mı? Olabilir. Öyle bir günle on yedi yıl, yirmi yıl haksızlığa uğrayan dört buçuk milyon kişinin etkilendiği bir durum söz konusu arkadaşlar. Bu adaletsizliğin de giderilmesi için AK Parti'yle, Milliyetçi Hareket Partisi'yle, milletvekilleriyle görüşmeler devam etmeli. Ve bu fotoğraf, bu fotoğraf güzel bir fotoğraf. Şu an sosyal medyada gerek AK Parti, gerek Milliyetçi Hareket Partisi, gerek Türkiye Millet, Millet Meclisi Sayın Erdoğan etiketlenerek paylaşıldı. Umarız yarın öbür gün Bu konular daha fazla gündemde olur. Milletvekilleri AK Parti içinden, AK Parti dışından, bürokratlardan, Cumhur İttifakı'ndan ya biz EMADDER'in çalışmalarını biliyoruz. Biz işte kademeli emeklilik bekleyenlerin sıkıntılarını biliyoruz. Bunlar gündeme gelmeli diyerek paylaşımda yapabilirler. Ya da o dosya daha çok gündeme gelebilir. O dosyanın içindeki şu tablomuz daha fazla gündeme gelebilir, konuşulabilir. Çok da iyi olur. Beklentimiz yüksek. Özellikle yeni dönemde meclisin açıldığı yeni dönemde gerek staj çıraklık mağduriyeti, gerek kademeli emeklilik sıkıntısı daha fazla konuşulacaktır. Biz de buradan takip edeceğiz ve paylaşacağız. Görüşürüz arkadaşlar.